Su insanı temizlemez, ateş temizler. Böyle demiş İskitli atalar. Atalar işi biliyormuş. Susuz temizliğin yolunu da keşfetmişler. Erkeğe ayrı, kadına ayrı yolunu öğrenmiş. Su temizlik için kullanılmaz. Hoyratça harcanmaz. Su azizdir. Su kutsaldır. Su hayattır. Ateş tertemizdir. Mikropları, virüsleri, bakterileri barındırmaz. Kendi temiz olduğundan etrafını da temizler. Geriye küllerden başka bir şey de bırakmaz. Kalanları da rüzgarlar savurur. İnsan ateşe hükmettiği gün doğa insana yol verdi. Önce kendi korktu çocukken, sonra alemi korkuttu büyükken. Yaktı, ısındı, pişirdi, seyretti. Olmadı, cebine hapsetti. Ateş avuçlarının içindeydi. Kalbinde de aşk ateşi vardı. İnsanın içi ateş, dışı da ateşti. İnsan meşale misaliydi. Yanıyordu. Efsaneler üretti. Edebiyatlar yazdı. Etrafında danslar etti. Üstünden atladı. Tütsüler yaktı, kazanlar kaynattı. Demirleri eritti, tuğlaları pişirdi. Canlılara, cansızlara onunla hükmetti. Ateş artık insanın malı olmuştu. Bir tüpün içinde, bir çöpün ucunda, bir merceğin odağında, bir çakmağın deposunda, iki taşın sürtünmesinde, dağların tepesinden ovalara, denizlerin altından atmosfere, her yerde yaktı o ateşi. Bazen medeniyetleri yaktı, bazen kütüphaneleri yaktı, bazen karanlığı aydınlattı. İnsan hep bir ateş modundaydı. Buradan ne sonuç çıktı? İnsan ateştir, ateş de insandır. Ateşten yaratılmadı ama ona hükmetti. Ateşten yaratılan hayırlı olur da ona hükmeden hayırlı olmaz mıydı? Sırlar bir tabuta kondu. Tabut bir nehre salındı. Nehir bir mağaraya aktı. Mağarada bir ateş yandı. İsli duvarlarda gölgeler, yaşlı gözlerde suretler. Semadan indi hayaletler. O ateşe uçuştu pervaneler.
Bir ateş yak. Onu seyret. Ona iyi bak. O ateş sensin. Sen yakansın. Sen yanansın. Sen yanarsın. Leyla'nın gözlerindesin. Mecnun'un sözlerindesin. Yanan o ateş sensin. Tanrı da değilsin. Olmayacaksın da. Ama nedir? Sen ateşsin. Alemi sen temizleyeceksin. Alem seninle temizlenecek. Bu görev senin. Bunu hak ettin. Senden başka taliplisi yok. Layıkı veçiyle yapacak yok. Alemler ateşinle arınacak. Çünkü senden temizi de yok. Kan dolduğunda gözlerin, kor olduğunda közlerin, karanlığa kibrit çak, ateş gibi olsun sözlerin. Ey yerler, ey gökler, ey duyanlar! Yaktığınız insan sizi yakmaya gelecek. Daha zaman yok. Zaman nasıl geçecek? Maddede mana, manada da madde olacak. Ateşi harlayın, mikroplar temizlenecek.